Allah aşkına şu yorumu okur musunuz? Şeriat iyi olsaydı peygamberimiz uygulardı. Tarih boyunca dört halifenin dışında hiç kimse uygulamamıştır. Yani kendiyle nasıl çelişiyorsun? Peygamberimizin uygulamadığını dört halife uygulardı diyorsun. Şeriatın tanımına niye bakmıyorsun kardeşim? İyi olsaydı diyorsun. Peygamberimize Allah'ın şeriatı inmiştir. Kur'an-ı Kerim inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in emir ve hükümleriyle insanları emretmek farzdır. Peygamberimizin asli görevi şeriatı uygulamaktır. Peygamberlik vazifesi ondan verilmiştir. Allah'ın şeriatını yani Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Sen peygamberimiz inen Kur'an-ı Kerim'in emir ve hükümlerini insanlara uygulamadı derken gerçekten İslam'la alakalı bir bilgiye sahip olduğunu mu düşünüyorsun? Bir insan bu kadar cahil olabilir mi kıymetli kardeşim? Lütfen ya tamam bilmeyebilir insanlar. Niye okumuyorsunuz? Niye bakmıyorsunuz? Neden bir şeyi açıp okumuyorsun arkadaşlar? Bilgi sahibi olmak istemiyorsunuz. Peygamberimizin uygulamadığını ne demek? Peygamberimiz uygulamıştır. Dört halife uygulamıştır. Sonraki ümmeti Muhammed uygulamıştır. Selçuklu, Osmanlı dahi uygulamıştır. İnsanların bunun uygulayışında bazı yerlerde hata yapmış olması şeriatın eksikliği değildir. İnsanların eksikliğidir. Kıymetli kardeşlerim lütfen lütfen rica ediyorum. Şeriatın ne olduğunu tanımını ya Google'a baksanız öğrenirsiniz ya. Kabul etmeyebilirsin. Var olan bir tanım var. Hakikat var. Sen kabul etmedin. Ahmet, Mehmet, Fatma, Ayşe kabul etmedi diye değişmez, değişmez. Şeriat Allah'ın yasası, Allah'ın kanunu, Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın emirleri ve yasaklarıdır. İyi olsaydı ne demek ya? Allah'ın kanunu iyi olsaydı, Allah'ın Kur'an-ı Kerim iyi olsaydı değil, gericilik, yobazlıktır. Dinini alır götürür, seni kafir yapar. Biri uygular, uygulamaz, uygulanır, uygulanmaz farklı bir şey, inkar farklı bir şey kardeşlerim.